Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Başak Burcu ve yükselen Başak Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar, konumuz kapıdaki haberler. Bakalım yakında, bugün yarın alacağınız haberler, kapına gelen haberler nedir? Nereden alacağınız ya da kimde alacağınız bu haberler ve nasıl bir haberler gelecek bakalım. Evet, bu açılım Başak Burcu ve yükselen Başak Burcu için arkadaşlar ve sizden rica alıvermeden kurabilmemiz için e, beğeni koyun, yorumlarınızı yazın, abone olun, paylaşın video. Böyle destekten dolayı herkese çok teşekkür ediyorum. Bakalım kapındaki haberler. Oo, değnek sekizlisi, bak bu bir güvecik, bakar mısınız? Bu, bu güvecik de beyaz bir güveci arkadaşlar. O kadar güzel bir haber alacaksın ki. Bu haber yola çıkmış geliyor arkadaşlar. Güveci ne getirir? Nasıl bir haber getirir? Bu barışçıl bir haber olabilir. Sevindirici, çünkü beyaz renk ne demek? Temiz bir şey. Ee, ve müjde gibi bir taşıyor bu haber. Ve yola çıkmış arkadaşlar. Bu haber yola çıkmış. Demek ki bir müjde geliyor ve bu müjde artık nasıl diyeyim, bir şey bir yerden çıkmış. Sana ulaşmaya kalmış. Bakalım ne ilgili bu haber? Değnek ikilisi arkadaşlar. Bu da herhangi bir hedefinizle ilgili, herhangi planlarınızla ilgili, bununla ilgili bir haber geliyor. Ee, ve ayrıca bu sanki bak bir hedefiniz var. Bu hedefinize mesela bir başvuru yaptınız, ne bileyim artık. Bir onay almanız gerekiyor. Bir yere gitmek gerekiyor sizin. Ve bununla ilgili bir haber bekliyorsun. Müjdeli bir haber geliyor. Evet, tılsım dörtlüsü. Ayrıca bu, bu haber sana için ayrıca bir para getiriyor. Para getiriyor, kar getiriyor. Finansal bak alanla birazcık bu haber. Ve bunu bak sadece finansal alanla değil, bu bu, bu değerler bahseder. Bu haber senin için değerli bir haber. Değerli çünkü bunu, bunu elinde ulaşan şeyler, bunu çok değerli bir şey olacak senin için. Evet, bundan sonra bir görüşmen var gibi gösteriyor. Bak tekrar tılsımlar. Bu belki bir iş ilgili bir yerden bir işe başvurmuşsun. Oradan o yer, başvurduğu yerden haber çıkmış sana geliyor. Ee, güzel bir haber gelecek. Bir ne demek? İşe kabul edildiniz ya da bir şey o bir yerden onay aldınız. Artık kim ne yaptıysa arkadaşlar.
Ya da bu birileri için arkadaşlar size öyle söyleyeyim. Bir görüşme var. Ee, belki bak bir yakın zamanda biriyle görüştünüz olabilir. Bilmiyorum artık ne ala, ne ile ilgili görüştünüz. İş ilgili, proje ilgili, para ilgili, ne bileyim satın alma işleri ilgili görüştüyseniz bu kişi bak bu görüşmeyle ilgili bir sonuç bekliyorsanız bu ne demek? Bu kişi bir karar vermiş. Karar vermiş ve size e, haber ulaştıracak. Görüştüğünüz kişi ve olumlu bir haber geliyor. Evet ve kılıç şövalyesi bu haber seni şaşırtacak. Bak size öyle söyleyeyim, bir şaşırtacaksın. Çünkü beklemiyorsun sanki. Bir aniden bir bak bu haber geldiği zaman bir aniden belki bir işe başlatmak gerekir. Bir göreve başlatmak gerekebilir. Ya da biriyle görüşmek ya da bir şey satmak gerekebilir böyle. Bir haber var arkadaşlar, hızlı geliyor. Bir, bir yerden çıkmış artık. Şimdi ikinci deste aldık. Bakalım bu ikinci deste burada neler görünüyor. Bakalım Başak Burcu hangi bir haberler var burada sizin için. Evet, bu da kılıç sekizlisi. Bu haber arkadaşlar ne, bir yerden bak bir kısıtlamalar ilgili. Mesela özgürlüğü kısıtlayan bir kişileriniz varsa ailede, mesela birileri cezaevinde ya da birileri bir sağlık sorunu yaşayanlar, bir yerde hastanede yatan bir kişi olabilir. Ya da mesela banka ile ilgili kısıtlamalarınız varsa, kısıtlamalarınız varsa banka ile ilgili, mesela bir yerde para bloke olmuş ya da hesaplarınız bloke olmuş, böyle bir durum varsa ona ilgili gelebilir bir haber görünüyor. Bakalım nasıl bir haber gelecek. Evet arkadaşlar, bu da bir zafer görünüyor. Ee, ne demek? Ee, herhangi bir kısıtlama yaşayanlar insanlar varsa ya da sizden böyle bir kısıtlama vardıysa bir yerden. Demek ki dedim biraz önce saydığım şeyler. Özgürlük kısıtlaması, finansal kısıtlaması yaşayanlar varsa buradan alacağınız haberler başarılı bir haberler. Çünkü bir zafer kartı. Ne demek? Bu kısıtlamalar ortada kaldırabileceksiniz. Ne demek? Ee, özgürlüğü kavuşabileceksiniz görünüyor, e, gösteriyor. Bir burada bir başarı bu alanda ya da mesela bir konudan dedim sağlık sorunu vardı. Bunu çözeceksin. Bak çaba göster, çözeceksin. Ve bu çaba sana senin elinde. Mesela sağlıkla ilgili kilo var, kilo sorun yaşıyorsa demek bu da bir kısıtlama ve her şey burada bir konuda. Ve buradan bak buna karşı bir çaba gösterirse zayıflamak için. Çünkü bak liderlik, kontrol, kendine kontrol sayesinde bunu istediğin şeyler ki istediğin kilo ulaşırsın, zayıflarsın. Ee, ya da dediğim gibi artık Çaresiz olduğunuz konular varsa, kısıtlama yaşadığınız alanlar varsa ve çıkış göremediğiniz bir şeyiniz varsa, böyle değil, çıkış var. Ve bu çıkışı sen bulacaksın. Sen bu yolu bul ve başarılı bir şekilde oradan çıkacaksın bak. Bir yerden dediğim gibi belki iftira mı atıldı, ne bileyim ne yapıldı. Bunu başarılı bir şekilde oradan çıkacaksın. Evet, kılıç onlu burada son, zor bir son, zor bir durumu sona erdireceksin bak. Zor bir durumu sona erdireceksin. Bilmiyorum bak, seni kısıtlayan ne? Bir kişi mi? Bir ilişki mi? Başka bir şey. Bu bir sağlık ilgili, bu bir ameliyat. Sağlık ilgili bir ameliyat. Bir şeyi bak bırakacaksın burada. Son bir noktaya koyacaksın ve özgürlüğe kavuşacaksın. Evet, bu on sayı tamamlama enerji ve bu biraz zor bitecek olan şeyler. Ya zor bak, zor süreci bitireceksin. Zor bir süreci. Seni çaresiz bırakan, kısıtlayan bu zor bir süreci bitireceksin. Borçları bitireceksin. Mesela bu. Tabii ki kupa dokuzlusu diledi, dileklerini gerçekleşecek. Bak. Bakar mısın? Bu dilek kartı çıkıyor burada. Ne demek? İstediğin şeylere ulaşacaksın burada. Bir son nokta koyduğu zaman işleri yüz seksen derece değişiyor. Hayatından memnun olacaksın. Bilekle, dilek, dilediğin gibi yaşayacaksın. Bak sana öyle söyleyeyim. Ve rahat, bakar mısın? Rahat, huzur içinde, e, refah içinde, özgürlük içinde yaşayacaksın. Bakar mısınız? Bu iki kart. Arkadaşlar ben bunları bilerek seçmiyorum. Ben bu kartları kendi kendi geliyor. Demek ki iletmek gereken mesajları var size. Onun için eli kolunu bağlı durmayın. Kendinize çare hissettiğiniz bir konular varsa ya da bir yerden çıkış yolu göremiyorsanız unutmayın, bir başarılı bir yolun var. Seni zafere uğraştıracak bir yolun var. Yeter ki kendine güven, cesaretli ol. Bir şey son noktaya koyacaksın. Bitireceksin. Ve bak huzur, mutluluk, rahatlık, konfor, zenginlik içinde yaşayacaksın. Bu bir ilişki. At gitsin bu insan hayatında. Seni kısıtlıyorsa, elini kolun bağlıyorsa, sana al her türlü her şey yapıyorsam, rahat bırak o kişiyi. Kendini de rahat bırak. Bak nasıl hayatın değişecek bir gör. Evet. Bir deste daha alalım. Bir deste daha alıyoruz. Bakalım burada gelecek olan haberler.
Ameliyatsa, ameliyatsa korkma. Belki bu birileri için bu kısıtlama hamilelik de olabilir. Bu sezaryen bir doğumu yapacaksınız. Bundan kurtulma, böyle bir özgürlük bak. Bir son nokta geliyor ve özgürlüğü, inanılmaz bir rahatlama, inanılmaz bir ferahlama, böyle böyle bir enerji veriyor kartları size. Bakalım burada ne haberler var. Evet, kılıç altı. Bir seyahat, bir değişim. Bu ne ilgili? Bir yerden seyahat etmeye düşünüyorsan buradan e, gidiyorsun. Ev dış, e, taşınma ilgili bir haberler olabilir. Ne taşınıyorsun? Ne demek taşınmaya düşünüyorsan ne demek ev bulacaksın, taşınacaksın. Ya da iş ilgili de iş ilgili iş değiştirmeye düşünüyorsa demek ki bu konuda bazı şeyler sonuçlanacak. Ya da herhangi bir alanda yaşadığın bir kriz. Bak burada sen hala karanlıktasın ama sana önünde güneş görünüyor. Ne demek? Güneş aydınlığa doğru gidiyorsun. Alacağınız haber, alacağınız bilgi senin için bir yol gösterici olur ve seni aydınlığa çıkartacak bu haberleri. Evet, büyücü kartı. Büyücü kartı arkadaşlar, bu haber sana yeni imkanları taşıyacak. Bak kendini yeni bir şey geliştirip bu, bu iş değiştireceksen arkadaşım, bu inan ki bu yeni bir iş, yeni bir yer senin için aydınlık bir yer olacak. Ve hep de kendini oradan gösterebileceksin. Ne, ne demek? Kendine daha önemli bir işleri olacak senin, hem de insanları etkileyeceksin. Çünkü büyücü kartı olur. Nedense önemli bir görev, görev olacak. İnsanları yöneteceksin ya da e, demek ki bir insanlara e, büyük insanlara fayda getirecek bir işler yapacaksın gibi gösteriyor. Bak bu değişim önemli bir şey. E, ya da bu yeni bir ev, yeni bir ev, yeni bir yere taşınacaksın. Daha ferah, daha rahat, daha ferah bir yere taşınacaksın hem de oradan ne bileyim belki güzel komşular olabilir. Ne bileyim bilmiyorum. Daha imkanları yerli, daha, daha imkanlar dolu bir yere gidiyorsunuz. Yeter ki oraya gittiğiniz yerden arkadaşlar kendinize gösterin. Kendinize gösterin, yaratıcı gücünüzü gösterin, yeteneklerinizi gösterin. Bu da seyahat. Seyahat da önemli. Bu belki iş ilgisi önemli için. Her şey bak sana bağlı olacak. Ve bak asa asa yeni bir şey sana vaat ediyor. Yeni bir kapı açılıyor. Yeni bir kapı ve kılıç ası. Ve bu da kılıç onlu tekrar görünüyor arkadaşlar. Sana bak yeni bir yeni bir kapı açılıyor ama bu kapı açılabilmek için bir şey bitirmek gerekiyor. Tekrar zor bir durumu sonlandırmak gerekiyor.
Ve ondan sonra kılıç ası da var burada tekrar. Ya da bir başlangıç şey olabilir. Bir fikir var. Bir fikirle ilgili arkadaşlar birazcık bir başarısızlık olup olabilirsin. Buradan bazı fikirlerle aniden attığı adımlarda bir başarısızlıklar da olabilir ama sonra bak görün kılıç ası. E şimdi ne bileyim bir başlangıç ve bitiş, inan ki burada zorlandım arkadaşlar. Çünkü tekrar bir başlangıç görünüyor. İlginç, bakar mısınız? Başlangıç, bitiş, başlangıç. Ama buna nasıl olabilir? Mesela bir eylem atacaksın. Evet, belki, belki buna başarısız olabilir ama e, bundan tekrar e, bundan bir kendinize bir ders çıkacaksın ya da daha parlak bir, daha parlak, daha başarılı, çünkü kılıç ası da aydınlık tekrar bak, daha başarılı bir e, başlangıç yapacaksınız gösteriyor. Ya da size öyle söyleyeyim. Yapacağınız başlangıç arkadaşlar buradan e, size öyle söyleyeyim. Size birileri rahatsız edecek. Birileri size rahatsız, rahatsız edecek. Seni buradan biriler e, nasıl, şimdi anladım. Sonraki kartları açtım. Neden öyle oldu? Mesela gittin yere, işte ilgili yeni yere geçti. Ya bak yeni ev. Güzel, ferah, her şey ama buradan bir kişi olacak. Seni oradan rahatsız olacak. Sen niye geldi buraya sana diyecek. Sen kimsin diyecek. Seni bak sürekli seni bir tuzağa çekecek. Sürekli sana bak bir oyunlar olacak. Sana bir kılıç çekmiş bir kişi var, bir kadın. Biraz sivri dili, böyle sert, düşmancı tavırları gösteren bir kişi. Bu kişiye dikkat et. Buna herhangi bir tartışma onlar içerisine girme. Çünkü o kişi bilerek seni bir şey yapacak. Ve ne yapacak? Bir, şimdi içerisinde bir şey içine çekecek. Bir şey tar- tartışalım. Ee, ondan sonra ben buradan haklı çıkayım çünkü ben güçlüyüm. Bu karşıdaki kişi ezeyim. Bırak ezmeye çalışacaksın. Gücünü kullanacak. Çünkü kraliçesi olacak. Bunun bir gücü yetkisi olacak. Oradaki kişi yine de bu kişiye dikkat et. Bu kişiyle bak kılıç alsın. Net konuşacaksınız. Net konuşacaksınız. Ee, bak. Ve şüpheli bu kişi bir yerden şüpheli içerisinde seni çekiyorsa oradan uzak duracaksın. Çünkü unutma bu bir tuzak. Bilerek seni buraya çıkıyor. Ve kılıç kraliçesi bundan söylüyor. Bak bunu bu tuzak değil mi? Tuzak mı değil de bunu gayet iyi bileceksin. Ne niyetle yaptığını bak. Bunun bu böyle şeyler içerisine girerse bunu bilinçli gireceksin. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.